Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny'den ve Grandpa'dan tekrardan kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gün yaz geldiğine göre başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, biraz daha hızlı uyanırsa iyi olacak. Şimdi çabuk çabuk. İlk başta olduğumuz yeri inceleyeceğiz. Evet. Direktmen aşağıya bakalım. Boş. Boş indi sayılır ama bir şey olmaz. Eşya olabilirdi. Üst katlara bakacağız. Evet. Önce bir hızlıca şuraya da bakalım. Hiçbir şey yok. Vanıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Aha, diyen gelmesin. <laughs> Evet. Aha. Çarpmadığımız ses kalmadı. Nerede bu? Neyse, burayı açalım bakalım. Şimdi. İyi de bu nereden geldi? Neyse arkadaşlar. İkinci güne geçiyoruz. Bu arada bayağı çabuk oldu ama neyse, bir şey olmaz. Şimdi geldi yazı. Ben biraz erken <laughs> söylüyorum, ondandır. Şimdi çabuk bir şekilde geçelim. Haydi. Hızlı. Şimdi çabuk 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 çabuk. Şimdi tekrardan bu yerden yukarı çıkacağız. Grandpa nedense yoktu. Buradan direktmen yukarı çıkalım bence. Tablolara da baktık bir. Evet. Aha, ses olmasaydı çok iyiydi. Neyse arkadaşlar, üçüncü güne geçiyoruz. Bayağı yazı bir şekilde oldu ama neyse. Bakalım. Şimdi geldi yazı. Evet. Şimdi bizim karakter hızlı bir şekilde uyanırsa tas tamam. Evet. Şimdi hızlı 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 hızlı. Evet. Tas tamam. Şimdi çabuk bir şekilde üst katlara çıkalım. Çabuk. Şuradan ben banyoya da bakacağım diyecektim de Grandpa geldi. Neyse arkadaşlar, dördüncü güne geçiyoruz. Şimdi gelir birazdan yazı. Bakalım. Uyanmaya başlasın bizim karakter, ondan sonra devam edelim. Evet. Şimdi çabuk bir şekilde. Hadi hızlı hızlı.
Şimdi bu kapıyı açtık. Her zaman açtığımız kapı sonuçta. Diğeri gibi en azından aletle açmıyoruz. Hızlı bir şekilde o banyoya bakalım diyeceğim de yine oradan Grandpa fırlar çıkar. Ha, dediğim gibi. Niye çıktın oradan? Neyse arkadaşlar. Hangi güne geçeceğimizi tam hatırlayamayabilirim. Son güne geçiyormuşuz. Çünkü ben 3. gün sanıyor gibiydim. Bir şey olmaz. Evet. Bizim karakter biraz daha hızlı uyanırsa daha güzel olur. Şimdi çıktık buradan. Tas tamam. Çabuk çabuk. Haydi bakalım. Yok, ben şimdi buradan yukarı çıkacağım. Bu da gelmesin bu. Derken bu geldi zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar. Birazdan Game Over son göreceğiz. Onu da biraz erken söyledim ama bir şey olmaz. Evet. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 abone olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.